Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, tüm diyarlarda iyiliğiyle ve yardımseverliğiyle nam salmış bilge bir ihtiyar varmış. Bu ihtiyarın büyük büyük dedesinden kalan sihirli ve konuşan bir eldiveni varmış. Bu eldiven sayesinde sihirle herkese yardım eder, ancak bu sihri yalnızca iyilik için kullanırmış. Bu ihtiyar, onun kapısını çalan ve yardıma muhtaç olup yardım isteyen herkese konuşan sihirli eldiven sayesinde yardım eder, kişilerin dertlerini dinleyip eldiveniyle konuşunca tüm dilekler gerçek olurmuş. Bazen bu ihtiyarı kullanarak zengin olmak isteyen kişiler gelip ondan altın gibi değerli eşyalar ister, ama ne ihtiyar ne de eldiven bu dilekleri asla yerine getirmezmiş. Konuşan eldiven, kötü kalpli ve kötü niyetli insanları içeri girer girmez hisseder ve ihtiyara bu durumu söylermiş. Bu sayede de yalnızca yardıma muhtaç olanlar dertlerine ihtiyarın sihirli eldiveniyle deva bulurmuş. Ancak bu ihtiyar artık iyice yaşlanmış ve ömrü oldukça az kalmış. Hal böyle olunca da bu konuşan eldiveni emanet edebileceği ve onun ellerinde iyilik yapmaya devam edecek birini aramaya başlamış. İhtiyarın yaşadığı yerde kötü kalpli bir cadı varmış ve bu cadı ihtiyarın elindeki konuşan eldiveni ele geçirerek kendisine altınlar, pırlanta ve elmaslar yaratıp bu diyarın en zengini olmak için hayaller ve planlar kuruyormuş. İhtiyarın artık konuşan sihirli eldiveni emanet edecek güvenilir, iyi kalpli ve yardımsever birini aradığını öğrenen cadı, hemen sihirle kılığını değiştirerek ihtiyarın evine gitmiş. Kendisinin aksine çok naif, kibar ve sevecen bir şekilde ihtiyarla sohbet etmeye başlamış. Ben de sizler gibi bu diyarda yardıma muhtaçlara yardım etmek, onları dertlerinden kurtarmak istiyorum. Eldiveninizi iyilikten başka bir şey için asla kullanmayacağıma da söz veriyorum, demiş. Bunu duyan ihtiyar, eldivenine bakarak, "Sen ne düşünüyorsun?" diye sormuş. Konuşan eldiven, "Efendim, bu kadın size yalan söylüyor. Kendisi aslında bir cadı ve sevimli bir kadın kılığına bürünmüş. Bu kadının asıl amacı beni ele geçirerek kendi zenginliği ve gücü için beni kullanmak.
Onu hemen buradan gönderin," demiş. Bunu duyan ihtiyar çok sinirlenmiş ve kadını evinden kovmuş. Yaptığı planın tutmadığını gören cadı daha fazla dayanamamış ve sinirlenerek cadı haline geri dönüp bir anda ihtiyarı sihirle dondurmuş. Konuşan eldiven bu duruma çok üzülmüş ama yalnızca kendisinden istendiğinde bir büyü yapabildiği için hiçbir şey yapamamış. Cadı kötü bir kahkaha atarak donan ihtiyarın elinden düşen bu konuşan sihirli eldiveni yerden alarak eline giymek için harekete geçmiş. Tam da bu esnada içeriye giren Cemil, eldivene doğru koşup hemen onu eline geçirmiş ve "Cadıyı kurbağaya çevir," demiş. Bunu duyan eldiven hemen cadıyı kurbağa çevirmiş. Cemil, ardından ihtiyarı da eldiven sayesinde eski haline döndürmüş ve kendisini tanıtmış. Cemil, aslında diyarda iyiliği ve yardımseverliğiyle bilinen bir diğer kişiymiş ve buraya ihtiyarla konuşmaya gelmiş. Olanları kapının eşiğinden izleyen ve ihtiyarı kurtaran Cemil, konuşan eldiven tarafından da ne kadar iyi bir insan olduğu anlaşılınca bu eldivenin yeni sahibi olmuş ve ömrü boyunca iyilik dağıtmaya devam etmiş.